Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem altını hem de gümüşü aynı anda inceleyeceğim. Altında yükseliş devam ederken gümüşte beklenmedik bir düşüş geldi. Aslında altın da kendini ufak ufak düzeltmeye aldı. Ama nedense gümüşte beklediğimiz yükseliş gelmedi ve düşüş yani hızlandıkça hızlanıyor. Bunların nedenlerini biraz inceleyeceğim bu videoda ve neden böyle olduğuna bir çözüm, bu sorunun bir cevabını bulmaya çalışacağız. Öncelikle videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. O yüzden ilk başta videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Şimdi bu videoyu çektiğim sıralarda ons altının fiyatı 2458 seviyelerinde. Yeni bir zirve gördük doğru ama 2458 seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşadık. Geri çekilmeyi 4 saatlik grafikte oldukça daha iyi görebiliyoruz. Ne var ki 2430 seviyesinin üzerinde, yani 2430 seviyesinde bir destek oluştu. 2430 seviyesinin üzerinde kaldıkça ons altının özelinde bahsediyorum. Herhangi bir düşüş emaresi, trendin döndüğüne yönelik herhangi bir ifade göremeyiz. Böyle bir şey yok. Yani 2430 üzerinde kaldığımız sürece yön yukarı yönlü olarak hareketine devam edecek. Şimdi ons altında 2430 üzeri long olaraktan, yani yükseliş olaraktan görüyoruz. Peki nereye kadar yükselebilir? Aslında bizim kendimize göre bir hedeflerimiz vardı. Ya uzmanlar ne diyorlardı? 2450-2500 diyorlardı. Biz daha yükseğini bekliyorduk. Yani ben kendim açısından ons altına daha yükseğini bekliyorum. Ancak yıl sonuna kadar insanların, bu Amerikan merkezli genellikle yatırımcıların demeyeyim ama analistlerin asıl hedefi 2450-2500 seviyeleriydi ki bu seviyelere de geldik. Ki bir önceki videomuzda da bu seviyeler üzerinden hedefler koymuştuk. Şimdi ben zaten o videoda da söylemiştim, bir önceki altın videomda da bu seviyeleri geçebileceğimizi düşünüyordum. Benim hedeflerim daha yüksek. Yani 3000 dolar bir üzeri bekliyorum ama ben hani bir anda geleceği belli değil bu. Yani ufak ufak gelecek. Ama 2500'e de yakında geçeceğimize inanıyorum. Ne var ki teknik olarak bakalım, 2430 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yön yukarı. Buradan aşağıya gelirsek yön aşağı diyemeyiz hemen. Yani bu kadar 2430'u kırdık diye yön aşağı diyemeyiz ama bir süre yataya bağlayabiliriz. 2400 aşağısına geldiğinde bir süre büyük ihtimal yataya bağlarız. Fiyatı sindirmeye çalışırız. Altın bildiğiniz gibi hantal bir yapıda. O yüzden yani %2 yükselse %1 düzeltmeye giriyor. Böyle bir yapıda ciddi bir yükseliş yaptı. Ve 2430'un altına inerse de bir süre yatay gidebilir. Tabii 2430'un altına indiğinde başka seviyelerden bahsedeceğiz. Yine bu seviyelerin altına kırdığında da artık düşüş geliyor diyebiliriz. Ama tabii Amerika'nın faiz indirmeye başladığı bu süreçte Başlayacağı daha doğrusu bu süreçte altında bir düşen trende geçmeyi kimse de beklemez. En fazla yatay trend olur. Şu anda yön gayet iyi. Gram altında da 2611 seviyelerindeyiz. Yani 2611 seviyesi aslında bizim 3000 liranın üzerinde de bir hedefimiz vardı tekrardan gram altında. Ve baktığımız zaman bu 3000 seviyesini biz uzmanların, kendimizin değil, uzmanların yani analiz yapan insanların, biz de analiz yapıyoruz doğru. Ancak finansal kuruluşlarda çalışan ve bunlara yüklü miktarda para yatıran insanların analizleri dolar TL'de 36-38 lira aralığı, ons altında da 2450-2500 aralığıydı. Bu hedeflerin gelmesiyle biz gram altında 3000 lirayı bekliyorduk. Aynı şekilde şu an 2611 seviyesinde 3000 lira hedefimize emin adımlarla gidiyor. Ancak daha çok bu 3000 lira hedefine giderken ons altından destek aldı. Ons altından destek daha ne kadar alabilir? Ons altından bir anda %20'lik, %30'luk yükseliş bekleyemeyiz. Ama ne olur? Yani %2, %3 ufak ufak çıkmaya devam edecektir. Dolar TL zaten uzun süre yatayda kalamayacak. Tüm uzmanlar yine dolar TL'nin artacağı yönünde koyuyor ki ülkede şöyle çok basit bir mantık var. Ülkedeki enflasyon devletin açıkladığı rakamlara göre %70. Devletin açıkladığı rakamlara göre %70 enflasyon olduğu yerde bir para biriminin de en az bu kadar değer kaybetmesini bekleyebiliriz. Kabaca bakkal hesabı. Ne var ki faizler yüksek, doğrudur. Ancak ülkede çok ciddi bir TL enflasyonundan ziyade euro dolar enflasyonu var. Ülkedeki her şey dolar bazında çok pahalı hale gelmeye başladı. Bu da büyük ihtimal yani şu an turizm gelirlerinden dolayı birazcık şeyler var. Dolar para girişlerinden dolayı rahatça tutulabiliyor. Ama yakın zamanda kış aylarının sonbaharda özellikle dolar TL'de de zaten biz aslında yukarı yönlü hareket görürüz diyoruz ama insanlar şey bekliyor, eskisi gibi bir anda günde 1 lira artacak falan. Bu hareketlerin %50 faizin olduğu bir ülkede böyle hareketlerin çok gelebileceği beklenmez. Ufak ufak gıdım gıdım yukarı çıkmalar devam ediyor. Şimdi gram altında 2611 seviyesine geldi. Bizim hedefimiz olan, bizim yıl sonu hedefimiz olan 3000 lira seviyelerine gayet emin adımlarla gidiyor. Şu ana kadar ons bacağından destek aldı dedik. Yakında dolar TL bacağından destek alıp yani bir yüzde bizim hedefimize gelmesinin bir %20'lik bir potansiyeli kaldı. Aslında bu bizim hedefimiz değil. Yani uzmanların analizlerine göre bizim yaptığımız bir çıkarım. Buraya gelmesine %20'lik bir hedef kaldı. Yani bunun ne kadarını ons altından, ne kadarını dolar TL'den karşılarız bakalım göreceğiz. Ama ons altında da 2430 üzerinde kaldıkça olumlu. Şimdi gümüşe gelelim. Gümüşte bir düşen trend vardı. Biz bu düşen trendi kırdı. Altın zaten biz bu düşen trendi kırdığımızda yeni zirvelere doğru hareketlerine başladı. Bir anda sert yükselişler yaptı. Ne var ki biz altın yükselirken gümüş bir anda düşmeye başladı ve bu trendin içerisine tekrardan girdik.
Ben gümüş toplamak için vakit arıyordum. Tam alacakken bir fake yaptılar ve içeri girdik. Aslında bu durum beni işkillendirdi. Bunu bir önceki videoda da gümüşte bahsetmiştim. Yani tekrardan trendin içine girmesi beni işkillendirdi. Ne var ki yani analistlerin bu konudaki yorumlarının çoğunluğu altın yükselirken gümüşün de yükseleceği yönünde ve altın yükselirken gümüşün yükselememesi gümüşün bana sürekli iskontolu, yani böyle bir ya kar marjı artıyor gibi bir hava veriyor. Düşüşlerde ise şimdi yükselirken doğru düzgün yükselemedi. Düşerken ise altın bir düşerken gümüş tepetaklak yere çakıldı. Zaten gümüş daha çok altının kaldıraçlı hali gibi uzun zamandan beri işlem görüyor ama burada bayağı bir düştü. Yani 30.16'lara kadar geldi ki 32 dolarlara yakın bir yere kadar çıkmıştı aslında. Bayağı ciddi bir geri çekilme yaşadı. Şimdi 30.16'lara kadar geldi. Ve şu an baktığımda yani altını çıkartalım. Sırf gümüşün özelinde ben bakarsam sırf gümüşün grafiğine bakaraktan derim ki gümüş düşen trendde ve düşecek. Bu kadar. Gümüş düşen trendde ve düşecek. Şu an gümüşün tek bir desteği var. 30.16'larda, buralarda 50 günlük ortalaması var. Bu 24-25 dolarlardan beri yapan yükselişini hep 50 günlük ortalamanın üzerindeyken yapmış. Buranın altında kapanışlar yaparsa büyük ihtimal piyasa ters dönecek anlamına gelir. Ama yani sırf altına bakmadan gümüş özelinde konuşuyorum ilk başta. 30.16. Buranın altında hangi seviye var? 28.80. 28.80 seviyeleri gümüşte gerçekten önemli bir destek seviyesi. Buranın altını ben çok düşünmüyorum ama yani altındaki düzeltme hareketi gümüşü buralara kadar geri çekilebilir. Geri çekebilir. Bu da ben aslında burada bekliyorum. Yani ben ufak ufak alımlara başladığımı söylemiştim. Beni biliyorsunuz, ben öyle toptan bir anda hurra diye böyle bir girmem. Ufak ufak kademe kademe. Hani ortalama yapa yapa girmeyi tercih ederim. Yine bugün birazcık daha aldım gümüş. Ortalamamı birazcık daha oluşturmaya başladım. Hedefimiz 40 dolar seviyeleri. Yani ben buralara kadar tutacağım. Ama ufak ufak topluyorum. Yani ne diyorum, her zaman verdiğim örnek. 100 bin liram varsa ve bunu bir piyasaya sokacaksam öncelikle 1000 lira 1000 lira alırım günde. Belirli ortalamaları geçtikten sonra bunu 2500'e ya da 5000'e artık geçtikçe arttırırım. Yani 100 bin liram varsa ilk başta o piyasaya mesela altına yeni giriyorsam 1000 liralık 1000 liralık alırım. Ama işte altın belirli ortalamalara geçtiyse yükselirken alım yaparım. Düşerken değil, yükselirken bunu 2500'e atarım. Günlük sonrasında 5000'e kadar atarım ve bir anda all in, yani tamamını içeriye sokmaya çalışırım. Şimdi gümüşte de aynı şekilde ufak ufak toplamaya başladım. 28.80'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Ancak şu an piyasa gayet iyi gidiyor. Bana kalırsa 28.80 bir dip noktası olacak. Her ne kadar yükselirken alırım Dedim biraz önce. Ne var ki yani altının bu kadar yükselmesi ve gümüşün yükselememesi bana manipülasyon ve çok şey gelmiyor, yani inandırıcı gelmiyor. Yani altın böyle yükselirken gümüşün yükselememesi. O yüzden gümüşe yatırım yapmaya başladım. Ama tabii şöyle söyleyeyim, yani gidip de bir anda tüm paramla girmedim. Ufak ufak yani. Düşerse buralardan daha düşükten gümüş toplamaya başladım. Yani 24 dolarlara düşerse ben yine sevinirim. Çünkü daha düşükten gümüş toplamaya başlamış olacağım. Şu anda da 50 günlük ortalamasında ve daha düşecekmiş gibi duruyor. 50 günlük ortalamasının üzerinde takılırsa sorun yok. Ama bana kalırsa 28.80'lere kadar bir geri çekilme olacakmış gibi geliyor. Altında biraz düzeltmeyi yataya bağlayacakmış gibi bir süre en azından birkaç günlüğüne. Buralarda bu seviyeler gelecekmiş gibi duruyor. Gümüşün grafiğine normalde bakarsak düşüş yönlü. Ancak altındaki yükselişe altınla olan korelasyonuna baktığım için altında bir yükseliş olduğu takdirde ki oluyor, 2430 seviyelerin üzerinde bir yükseliş oluyor. Gümüşte de aynı şekilde yükselişin gelmesini ben bekleyebilirim. O yüzden de gümüş yatırımlarımı düştükçe almaya devam ediyorum. Ya buradan düşerse de devam edeceğim. Şimdi pek çoğumuz altın yatırımcısı burada, gümüş yatırımcısı çok yok. Ancak yani son zamanlarda Türkiye'de oldukça gümüş yatırımcısı çıktı. Bankalardan genelde insanlar alıyor. Token olarak alanlar da var. Yani dediğim gibi en son bizim hedeflerimiz vardı altında. Bu hedefler ufak ufak gerçekleşmeye başladı. Yükselişlerini devam ettiriyor. Hani ons altında insanlar genelde 2450-2500 seviyelerini söylüyorlar ama ben daha yüksek seviyeler bekliyorum yıl sonuna kadar. Bakalım göreceğiz. Yani mümkün olduğunca altınla ilgili videolar yapmaya çalışıyorum ki en çok istenen videolarımda yine altınla ilgili videolar oluyor. Yani şu anlıkta başka ne var, ne söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Sürekli de tekrara giriyor bir yerden sonra aynı konuyla ilgili video yapınca. Ama ya ben şu anlıkta elimde altınlarım yok. Ben altın yatırımcısı çok değilim. Olursa ufak ufak, yani emtia yatırımcısı değilim genel olaraktan. Genel olaraktan kriptoya da artık kriptoya da birazcık daha ara verdim sayılır. Genelde borsa yatırımcısıyım. Yani 6 yıldan beri borsada yatırımlar yapıyorum zaten. Genelde temelde de borsa yatırımcısıyım. Ama son zamanlarda gümüşe de hani borsanın bu kadar yükseldiği yerde ki borsa yükseliyor da uzun vadeli yatırımlarımda herhangi bir sorun yok. Ancak bazen piyasa çok yükseldiği zaman biliyorsunuz ki oraya para sokmak istemiyorsunuz. Ve ben faize de para yatırmak istemiyorum. Her ne kadar %4, 4,5 çok güzel bir davetkar bir şey olsa da ben faize de para yatırmak istemiyorum. Faize para yatırmak istemediğim için de alternatif bir şeyler arıyorum. Ve borsa bana yani çoğu insan şey diyor işte endeksi gösteriyor. Diyorlar ki ya işte bakın burada kolay para var, %4,5 kazandırdı. Borsa %4,5 Kazandırmadı ki diyor. Ama şimdi yani biz Ziraat Bankası'ndan endeks fonu, endeks almıyoruz ki. Hisse alıyoruz. Hisseler de gayet güzel kazandırıyor. Neyse, ben tabi burada piyasaya sokamadığım parayı bazen kenarda bekletesim ve o parayı değerlendiresim oluyor. Ve bunlarla da gümüş yatırımlarımı yapıyorum. Yapmaya başladım açıkçası. Piyasaya çıktıkça, piyasaya para sokamadıkça gümüş yatırımlarımı yapmaya başladım. Şu anlıkta dediğim gibi altında olumluyum. Gümüşte olumsuzum normalde ama altından dolayı olumluyum. Videoyu fazla uzatmayalım. Burada değerli vaktinizi de almayalım. Bakalım zaman gösterecek. Bir sonraki videom, yarınki videom borsa ile ilgili olacak. Borsada neler olacak, bizi neler bekliyor, bunlarla ilgili bir video çekeceğim. Yarın Perşembe aslında. Yarın Perşembe günü çekmektense bu videoyu Cuma günü çekmek, borsanın kapanışında çekmek daha güzel olacaktır. Kendi hisselerimi paylaşmıyorum. Ancak borsadaki uzun vadeli hedeflerimi paylaşabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.